iki yüz seksen dördüncü ayeti kerime var. kırk sekizinci sayfada Bakara suresi. Ne diyor? Göklerde ve yerdekilerin hepsi Allah'ındır. Buradan birçok mana çıkıyor. Allah'tan başka hiçbir ilahın olmadığını simgeliyor. Bu bir. Yaratılmışların tümü bir zerre bile yaratmaya muktedir değildir. Bir zerre. Zaten öyle olsaydı size dünyanızdan hiçbir şey verilmezdi diyor Allah-u Teala. Bu durumda bütün gökler ve yer, bu ikisi arasındakilerin zerreden küreye ne yaratılmışsa Allah-u Teala'nın yarattığı oluyor. Bir başka mana, biz dünyada Allah'ın yarattıklarıyla geçineceğiz, rızıklanacağız. Herkes kendisinin nasıl bir insan olduğunu ispatladıktan sonra bütün nefisler ölümü tadacak, dönüşünüz banadır dediği ayeti kerimesine göre dünyada Allah-u Teala'nın yarattıklarını yine dünyada bırakıp efendim ahirete intikal edeceğiz. Burada bir ayeti kerime şöyle söylüyor Allah-u Teala. Bütün nefisler ölümü tadacak, göklerin ve yerin mirası Allah'a kalacak. Bu ayeti kerimeye göre de bizim Allah'ın yarattıklarının dışında hiçbir şey yaratamayacağımızı ve bütün yaratılanlara, yaratılanları Allah-u Teala'nın yarattığını ve biz de Allah-u Teala'ya muhtaç olarak yaratılan kullar olduğumuzu ispatlıyor. Yani göklerde ve yerdekilerin hepsi Allah'ındır diyor. Evet. İçinizdekileri açığa vursanız da gizlisini gizleseniz de Allah ondan dolayı sizi hesaba çekecektir. Burası yanlış. Yanlış açılan bir ayet. Ne diyor bak. İçinizdekilerini açığa vursanız da gizleseniz de Allah ondan dolayı sizi hesaba çekecektir diyor. Bura yanlış. Yanlışını size söyleyeceğiz. Sonra dilediğini affeder. Bak sonra dilediğini affedermiş. Dilediğine de azap eder. Allah her şeye kadirdir diyor. Şimdi burayı sizlere doğrusuyla açalım. Göklerde ve yerdekilerin hepsi Allah'ındır. Burayı sizlere açtık. Nefsinizdeki gizli ve aşikar olanları bilir. Bak, nefsinizdeki gizli ve aşikar olanları bilir. Yani içinizdekileri açığa vursanız da gizleseniz de Allah ondan dolayı sizi hesaba çekecektir dediği ayeti kerimenin devamını okuyacağım şimdi. O cümlenin devamını okuyacağım.
Nefsinizdeki gizli ve aşikarı, aşikare olanları bilir. Yaptıklarınızla sizi hesaba çeker. Yaptıklarınızla. İçinizden bir kötülük geçmiş olsa fiiliyata dökmediğiniz takdirde ondan bir günah almazsınız. Lakin içinizden bir sevap geçtiği zaman onu açığa vursanız da vurmasanız da Allah-u Teala ona bir sevap verir. Burayı dosdoğru açabilmek için işte nefsinizdeki gizli ve aşikare olanları bilir. Amenna ve saddakna. Yaptıklarınızla sizi hesaba çeker. Sizlerden dileyen Allah'ın affına, dileyen de azabına nail olur. Allah her şeye kadirdir. Yoksa Allah dilediğini affetmez. Dileyeni affeder. Ne diyor Allah-u Teala? Bizleri eksik yarattı. Biz aczimizle hata edeceğiz. Hata ettiğimiz zaman Allah Teala'dan tövbe istiğfarda bulunacağız. Bak tövbe istiğfar. Tövbe istiğfar ettiğimiz zaman günahımızdan efendim istinat, yani e, Allah-u Teala'ya sığındığımız zaman Allah-u Teala affetmeyecek bir günah yoktur. Affetmeyecek. Efendim ama yukarıdakinde ne diyor? Sonra dilediğini affeder, dilediğine de azap eder. Oh ne güzel. Allah-u Teala'yı kafasına sığdırdı. Adaletinden de mahrum bıraktı. Kendi adalet anlayışı içerisinde hüküm verdi. Allah ıslah eylesin diyelim. Bunları meal olarak yazmışlar. Ne kadar meal varsa hepsi birbirinin kopyası. Hepsi aynı. Ne kadar meal varsa bakın. Hepsi birbirinin kopyası. Onun için Allah-u Teala hani amelleri, niyetleri iyi de bilemeden açtıysa onun da vebali, vebali onun hesabı Allah'a mahsus. Biz ona bir şey söyleyemeyiz. Ama hurafalara çevirmişler. Allah-u Teala'nın ayetlerini efendim e, adaletin dışına çıkartmışlar.